Hello, ben geldim. Umarım iyisinizdir. <laughs> Bugün taşındıktan sonraki ilk video. Taşınmadan sonra ilk videom biraz geç geldi. Çünkü geçen hafta, bugün cuma, geçen hafta perşembe günü nakliyeci çağırdık ve taşındık. Ama böyle küçük eşyalar, ipler, bir şeyler vardı. Onları bir haftadır her gün arabayla git gel taşı şeklinde bir rutin vardı. Her sabah gidip oradan biraz eşya getiriyorduk falan. O şekilde bir koşuşturma içerisindeydik açıkçası. O yüzden çok da bir video çekmeye vaktim olmadı. Bu salı günü, geçtiğimiz salı günü, hatta Instagram'da reel paylaştım. Şu an Instagram kapalı bu arada. Bunun sizinle ya da benimle alakalı bir şey değil. BTK yönetimi kapatmış. Umarım açar. Belki ben bu videoyu paylaştığımda Instagram açılmış olur, bilmiyorum. Market alışverişine falan gittik. Ama gerçekten her yer her yerde gardırop ve şifonyer siparişi verdik. Gardırobu en ucuzundan aldık. Bence mantıklı. Size birazdan göstereceğim. Yatak odası yaptığım odanın sağ duvarına gardırop en mantıklı oluyor. Çok para vermek istemedik çünkü nakliye buraya taşırken bile uygun fiyatlı nakliye kosta biraz kazıklandık ve ben bulmuştum açıkçası. Nakliye Lucy otur. Pati ses yapıyor <laughs> çok fazla şu an. Lucy otur. Şöyle yapayım. Nakliyeyi ben bulmuştum açıkçası. Bir tık nakliye konusunda kazıklandık. O da şöyle oldu. Çok ucuza buldum. Bana dedi ki asansör kurulamıyor. İki evde de asansörle taşıma mümkün değil. O yüzden ikinci kattan eşyalar inip ikinci kata çıkacak dedim. Ben sana 5 tane sağlam adam gönderirim. 2 dakikada hallederler dedi. Nakliye sabah 10'da geldi. 3 adam. Adam sağlam adam dediği de 3 tane 20'li yaşlarında çocuk. Taşıdılar ama hani sabah 10'da taşımaya başladılar. Öğleden sonra saat 3.30-4'te ancak nakliye oradaki evden araca yüklenebilmişti ki benim öyle bir tane yatağım var. Gardırop getirmedim. Öyle yemek masası, vitrin, yemek takımı, yani yemek odası, yatak odası, işte ekstradan çocuk odası gibi böyle bir sürü eşyam da yoktu. Ben böyle bir saatte falan yüklerler diye düşünmüştüm. Yükleyemediler. Böyle bir şey yok. Yarım saatte bir mola veriyor. Asla hani bir daha tövbeler olsun profesyonel nakliye bulacağım. İnternetten de bulmayacağım. Bildiğiniz kurumsal firma. Antalya'nın sıcağında o gün hayatımın en uzun günlerinden biriydi. Bitmeyecekmiş gibi geldi. Bu gerçekten benim aşırı sinirimi bozdu.
Bayağı ağlamaklı oldum. Yani depresyona girdim o nakliye süresince. Zaten stresliyim. 12 senedir taşınmamışım. Bir de böyle nakliye beklediğim gibi gelmeyince 5 adam diyor, 3 adam gönderiyor, sağlam adam diyor. Doğru düzgün taşıyamıyorlar. Böyle cılız cılız çırpı çırpı çocuklar gönderdiler. Kafayı yemek üzereydim ve artık gelmişler. Hani gidin de diyemiyorsun. Saçma sapan bir duruma düştük. Neyse, akşam üzeri saat 6 gibi falan buraya eşyalar çıkmıştı. Ve burada mesela normal bina asansörü var. Kocaman buzdolabını asansöre koyup falan çıkarttılar bir söylememize rağmen. O kadar laftan anlamaz geri zekalı tiplerle çalıştık ki tövbe yarabbim. Neyse, nakliye konusu kapatan bir şekilde buraya geldik sonunda. O yüzden eşyaları doğru düzgün pat pata falan da sarmadılar ki saracaklarını söylemişlerdi. O bazı eşyalarımın kenarında ezikler, çizikler oluştu. O yüzden moralim biraz bozuldu. Ama çok üzerinde durmayacağım. Moralimi çok fazla bozmayacağım. Mesela oradaki büyük deve tabanımı getiremedim. Starliçemi getiremedim. Bunlar da beni üzdü. Orada bahçeye koydum. Dev bir kaktüsüm vardı balkonda duran. Onları falan hep bahçeye koymak zorunda kaldım. Umarım oradaki teyze güzelce bakar ya da çok sevecek biri alır. Gerçekten bu aşırı moralimi bozan bir şey oldu. Özellikle deve tabanım beni aşırı üzdü, orada kaldı. Dekorlim'den beton saksı hediye gelmişti. Çok güzel. Onu getiremedim mesela. Böyle böyle şeyler oldu. Onları evde bıraktım. Ama önemli değil. Dünyanın sonu değil. Daha güzellerinin geleceğine inanıyorum. Bitkilerim biraz benim çocuğum gibi olduğundan dolayı ona biraz bağlanıyorsunuz ama çok fazla bitki bakmayın. Bir de şeye sinir oldum. Hani böyle bazıları da taşırken bu kadar büyük bitki alınır mı? Kiracısın sonuçta bilmem ne. Ya bitkiyi büyük almadım ki, bitki büyüyor zaten durduğu yerde. Anlatabiliyor muyum? Böyle saçma şeylerle de karşılaştım. Bir bildiğim bir şey varsa taşınırken kendi halinizde taşının. Başkalarına şey yapmayın. Böyle çağırmayın. Dışarıdan insanların yorumuna açık hale gelmeyin. Çünkü o an o stresle herkesin söylediği size batıyor ve gerçekten demoralize olmaya çok açık oluyorsunuz. Onu fark ettim. Bir de böyle bir 15 gün öncesinden falan toplanmaya başlamanız gerekiyor. Bir şekilde akşamüstü 6 gibi falan buraya geldik. Eşyalar koyuldu. İşte Arda'nın kardeşi ve onun eşi geldi. Erkekler monteleme işlerini yaparken Başak'la ben de işte mutfak kolilerini açıp hızlıca onları yerleştirdik. Mutfak dolaplarını zaten silmiştik. O şekilde hızlı bir, çünkü en azından yemek falan yememiz gerekiyor ya buradayken. Onları yaptık.
Şimdi bir haftadır da git gel git gel doğru düzgün bir şey yapamadım. Kendimce küçük yerleştirdim. Koltuğun yıkanması lazım ama sıcak su daha birkaç gün önce bağlandı. Termosifon takıldı. Sıcak su vermem gerektiği için koltuk yıkamayı erteledim. Koltuk yıkamada jüt halım ve minderim var. Onları getirirken koltuğu da yıkayacaklar. Koltuk yıkanıp üzerindeki örtüyü aldığımda çok mutlu olacağım. Çünkü şu an kahverengi yatak örtüsünü serdim. Bu da waffle örtü böyle tatlı duruyor. Gözüm alıştı ama sevmiyorum yani. Ben koltuğun üstünde örtü seven kişilerden değilim. Koltukla aynı renk bir örtüm var. Maksimum 10 üzerine koyuyorum. Neyse. Havuz var. Birkaç kere havuza indik. Benim yüzme korkum değil de boğulma korkum var. Talasofobim var. Klostrofobi gibi büyük su kütlelerinde boğulma korkusu. Yani ayağın yere değmediğinde ne yapacağını bilememenin verdiği böyle bir korku diyebilirim. Bilenler beni anlayabilir. Bilmeyenler, hani hiç böyle bir korkuyu bilmeyenler de saçma falan <laughs> filan gibi böyle saçma salak tepkiler veriyorlar. Onunla ilgili videolar izliyorum. Bu su korkumu aşmaya bayağı yaklaştım. Bugün havuzu ilk defa kafamı falan soktum. İleride bununla ilgili de videolar paylaşacağım. Umarım size böyle birkaç video sonrasında suyun üzerinde durabiliyorum, korkumu aştım gibi bir video paylaşacak hale gelirim diye düşünüyorum. Gardırop ve şifonyerin siparişini bugün verdik. Size birazdan yerini göstereceğim. Bugün sizinle beraber birkaç koli de açayım dedim. Hazır Instagram kapanmışken biz burada sohbet etmeyelim mi? Şu üzerimdeki buralar da çok kısa olduğu için bunu bulup geçirdim. Uyumsuz olduğunu farkındayım. Hatta altımda da şu. Öyle bir şey. Şampuanım bitmişti öbür evden taşındığımdan beri. Saçımı sadece suyla yıkıyorum ve bence bayağı iyi oluyor. Yumuşacık oluyor. Sadece suyla yıkıyorum. O da garip bir deneyim oluyor. Saçımı kestirmeye gitmem gerekiyor. Ama hiçbirini yapacak vaktim yok. Of, çok işim var. Çok inanılmaz işim var. <laughs> Size komik bir şey söyleyeyim mi? Dün akşam Arda ilk defa taşındıktan sonra ilk defa tatildi akşam. Konser yoktu. Biz de yemek yapalım dedik. İşte et almıştık, pişirdik falan filan. Fırında patates yaptım. Patatesleri doğradım, fırına soktum işte tuzlayıp. Bu fırın evin kendi ankastresi var. Göstereceğim şimdi. Silverline diye bir marka burada duruyor. Benim diğer evde ankastre fırınım yoktu. Kendi aldığım davul fırın ve minik fırın vardı. Onları da orada bıraktım. Belki gelen biri kullanır diye. Çalışıyorlar çünkü. Bu fırın fanlı fırın olduğu için patates ilk defa patates yaparken kullandım. Ve ondan sonrasında fırını Arda dedim ki düğmelerini çevir kapat dedim. Kapattı. Fırın durmuyor.
Hala fan sesi geliyor. Asla durmuyor. Eyvahlar olsun dedim. Fırın bozuldu. Tam böyle şey gibiyim, bela mıknatısı gibiyim falan diye söyleniyordum ki internetten araştırmalarım sonucunda bu tarz fanlı fırınlar fırının içini hızlı soğutmak için fırını kapattıktan sonra da fanı çalışmaya devam ediyormuş. Cahillik, yani bildiğiniz cahillik. Neyse, öyle bir şey anımız da oldu. İkimiz de güldük. Öyle yani, bilmiyorsanız bilin diye söyledim. Şimdi şifonyeri Ikea'dan aldım. Geldiğinde beraber kurarız. Bu eve beraber yerleşeceğiz. Çünkü ben tek başıma yerleşemiyorum. Mümkün değil yerleşmem. Şu an her yer her yerde o kadar rahatsızım ki. Halbuki plaj elbisesi örmek istiyorum. Çünkü aşağı iniyoruz. Bir tane mayom var. Bunu giydim, indim. Zaten o mayo da şöyle ki Başak'ın mayosu. Başak onu hiç giymedim. Hani bana olmuyor demişti. Ben de iyi ben giyerim belki demiştim. Almıştım. Böyle kız kardeş paylaşımı gibi. Neyse o vardı bir tek. Giydim. Böyle altın şeyleri falan var. No, benim tarzım değil çok ama mayo. Mayo mu mayo işte yani. Aşağıda sonuçta havuza girecek bir şey. Olay mayo değil. Giydim. Aşağı ineceğiz. Havluyu sarıyorum üzerime. Arda bana diyor ki senin plaj elbisen yok mu? Benim plaj elbisem yok. Senin de bir tane deniz şortun var. Çünkü biz normalde Antalya'da deniz kalabalık diye gitmiyorduk. Tatile gitmeye de zaten vaktimiz hiç olmadı. O yüzden bizim öyle çok deniz kıyafeti tarzı şeylerimiz olmadığını fark ettik. Neyse ki öyle bir tane ucuz bulup deniz şortu almıştım Arda'ya. O da bayağı şeymiş. Kinetix'in bayağı dizlerine gelen bir şort, yani çok çirkin. O yüzden Arda'ya Milla'dan güzel bir deniz şortu aldım. Uygun fiyatlı, inşallah güzeldir. Kısa yani böyle. Kendime de bir tane ilk defa leoparlı bir şey aldım. Leoparlı güzel bir bikini takımı gördüm ve ucuzdu da. Ben bikiniye falan çok para vermeyi hiç sevmiyorum. Zara'da bir tane beğenmiştim mayokini strapless. Eğer onun stoğunu bulabilseydim onu alacaktım ama bulamadım. Neyse öyle ilk sipariş verdim. Buraya ilk defa bir sipariş verdim. Bir de Zara'dan çok güzel charmlı bir kolye beğenmiştim. Taşınma esnasında stoğa gelip gelip çıkıyordu. Kardeşime görev vermiştim. Benim için bu stoğa gelirse benim için bunu satın alabilir misin diye. O da onu yakalamış ve satın almış. Gerçekten o satın almasaydı ben onu o taşınma esnasında asla aklıma gelmezdi ve ilk defa gerçekten bir kolyeyi bu kadar çok beğendim. Kardeşim de onu almış, göndereceğim diyordu. Gönderdim mi bilmiyorum, konuşmadım bugün. Öyle bir şeyler oldu. Bu eve ilk siparişimizi de verdik. Hadi gel birazcık neler yaptım onları göstereyim. Burada oturup konuşuyorum.
Şu arkamda burası bu şekilde. Zaten boş ev turunu izleyenler görmüştür. Şimdilik bu şekilde yerleştim. Daha tam yerleşmiş değilim. Koltuğa da şu örtüyü serdim. Bu koltuk örtüsünü şimdilik serdim çünkü nakliye aşırı kirletti. Arkamda da TV ünitesi var. Bugün internetimizi bağladılar. Sonunda, yani biraz uzun sürdü. Çevirip ortalığı göstereceğim. Bak şöyle. Burada böyle ipler falan var. Bunları hep ayıklayıp sizlere hediye edeceğim. Bu ayakkabıları buraya koydum. Aynam. Boy aynamı da daha aktif hale getirmedim. İlk önce şuranın haline bakar mısınız? Hani burayı benim acil toplamam lazım. Gardırop şu duvara gelecek. Bu şekilde buraya gelecek. Şu kısım var ya. Şifon yerde buraya gelecek. Ama şu an burası bu şekilde inanılmaz kötü. Bugün burayı toplayacağım birazcık. Öyle yani banyo bu şekilde. Evde bu durumda. Böyle göstereyim size. Bütün gün burada oturuyor. Arkasında pencere olduğu için şuradan bütün gün dışarıda havuza girenlere falan bakıyor. Şöyle orada az önce çocuklar oynuyor. Şu an oynamıyorlar. Şöyle havuz burada. Camları silmem gerekiyor falan filan filan. Balkon öyle. Lucy burada. Lucy gel. Yani şu anki durum bu. Bize de paylaş diyorsunuz ya. Şu an paylaşacaklarım bu kadar. Bisikletimi getirdim. Aşağıda park yerine koydum. Ama bisikletimin bisikletçiye gidip tamir olması lazım. Muhtemelen Arda bir daha tatil olduğunda veya ben yakında bir bisikletçi bulursam kendi başıma götürebilirim. Normalde bisiklet tamirinden anlıyorum ama hani böyle bir 1000 bakım yapılması lazım bisiklete. Çünkü onunla böyle sahile gitmeyi ya da hurmada şey yapmayı falan düşünüyorum. Sürmeyi falan düşünüyorum. Bu klima bu arada inverter değil. O yüzden çok fatura getireceğini düşünüyoruz. Kendi klimamızı takmayı planlıyoruz. Öyle bir planımız var. Salı günü ilk defa pazara gittim burada. Hatta bununla ilgili reel paylaştım. <laughs> Instagram umarım açılır. Niye öyle bir şey yaptılar bilmiyorum. Pazar bence çok pahalı değildi. Çok fazla turist vardı. Evet, Rus pazarı diye geçiyormuş. Çiçekçi de vardı. Çok seviyorum. Kendime böyle bir çiçek aldım. Çok tatlı. Ama tabii ki ömürleri kısa oluyor. Bu arada böyle çiçek alırsanız vazonun içine bir damla Domestos yani çamaşır suyu koyarsanız ve her gün suyu döküp yeni bir damla çamaşır suyu vesaire bunu yenilerseniz çiçek 2 hafta kadar falan taze kalıyor. Onu söylemiş olayım. Şimdi ben balkon çamaşır yıkıyorum.
Bir tane kuş var, sürekli ben balkon siliyorum. Gelip aynı yere kaka yapıyor ya. Çok sinir oldum ona gerçekten. Neyse. Şimdi biraz odayı toplayacağım. Kıyafetleri ayıklayacağım. Hatta şöyle bir şey düşünüyorum. Kıyafet kolilerini gardırop gelmeden tamamen düzeltemeyeceğim ama kıyafet kolilerini komple belki koltuğun üzerine açayım. Ondan sonra ayıklayayım ayıklayayım, atılacakları atayım. Sonra katlayarak sepetlere bir şeylere kategorize edeyim. Gardırop gelene kadar o şekilde kullanayım diye düşünüyorum. Stüdyo odası da çok tatlış bir koltuk gelecek. Gardırobu çok ucuz aldım. İnşallah sağlam bir şekilde gelir. 5 kapaklı bir gardırop seçtim. Ucuz seçmemin tek sebebi de şu. Buradan da taşındığımız zaman bir gün şey olmasın. Hani gözden çıkarabileceğim bir gardırop olsun diye. O yüzden öyle bir şey seçmek istedim. Şifonyerde klasik IKEA şifonyeri beyaz, gardırop da beyaz. Öyle orayı derli toplu yapar. Oda aslında yatak odası bayağı büyük, küçük değil. Ama şu an çok kalabalık olduğu için küçük görünüyor. Orayı gerçekten bir toplamam gerekiyor. Neyi nereye koyacağımla ilgili en ufak bir fikrim yok. İpleri kesinlikle azaltmam lazım. Çünkü burada bir gömme dolabım veya şeyim yok. Orada da bazı penyiplerim falan kaldı. Artık yapacak bir şey yok. Evi temizleyebildiğim kadar temizledim. Ama o kadar yapabildim yani, ne yapayım. Yapabildiğim kadar yaptım açıkçası. Öyle işte. Bu kadardı. Siz ne yapıyorsunuz, neler yapıyorsunuz? Aşağı yorumlarda yazın. Ben yine böyle ara ara vloglar atacağım size. Evi toplarken de vlog atacağım. Şimdi size böyle hazır internetim bağlanmışken neler yaptık falan göstereyim. Hem de bir vlog olarak atayım dedim. O yüzden bu videoyu çekiyorum. Plaj elbisesi yapıp bir an önce böyle havalı pozlar vermek istiyorum ama şu an mümkün olmuyor. Bir de şu mutfağın fayanslarını hiç beğenmedim. O yüzden oraya şey mi yapsam diye düşünüyorum. Evde tek rahatsız eden beni o. Bunlar böyle ya. Buraya beyaz yapışkanlı folyo. Hani kiracı dostu zarar vermiyor ya ve dümdüz zaten. Buraya ölçüsüne göre beyaz yapışkanlı folyo alıp tezgahı falan beğendim. Onlarda sorun yok. Sadece oraya beyaz yapışkanlı folyo yapıp orayı bembeyaz yapıp daha ferah bir görüntü sağlamayı planlıyorum. Onun üzerine de yapışkanlı bardak askılı falan koyacağım. Böylece evden çıkarken de sökeceğim ve bu haline geri gelecek. Öyle bir şey planlıyorum. Bununla ilgili de yorumunuzu aşağı yazın. Bundan sonra video açımız bu olacak. Umarım hoşunuza gitmiştir. Taşınmanın verdiği bir heyecan, mutluluk tabii ki var ama inanılmaz derecede yorgunuz ikimiz de.
O yüzden ben şimdi kulağıma müziğimi takıp kendi halimde bir odalara girişeceğim. Ne kadar yapabilirim bilmiyorum. Bir sonraki videoda göreceksiniz ne kadar yapabildiğimi. Sizi seviyorum. Yorumlarda buluşalım. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.